Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine uzun zamandır aslında almayı düşündüğüm fakat çelişkide olduğum videosunu, yabancı değil de yerli tanıtım videosunu, yani Türkçe konuşan birinden tanıtım videosunu bulamadığım için çekmeye karar verdiğim bir parçayla, bir aparatla karşınızdayım. Onu tanıtacağım kısaca. Şimdi uzun zamandır bekliyordum bunu almayı. Yeni nasip oldu, biraz uyguna denk getirmek için. Şimdi bu ne? Simülasyon için aldım. Uzun zamandır bahsediyordum. El freni. Handbrake. Şöyle bir şey de geldi. Ben daha önce açtım tabii kontrol etmek amaçlı ama denemedim açıkçası. Hiç takıp denemedim. Çalışıyor mu çalışmıyor mu diye de deneyemedim. Onu da bakacağız. Şimdi şöyle bir sarılı bir şekilde geldi. Kutuyla geldi. Kutuyla beklemiyordum açıkçası. Kutusu bu şekilde L. Tabii gümrükten geçerken kontrol etme amaçlı delmişler belli ki. Çünkü burası yırtıktı. Şöyle kontrol etmişler, bakmışlar muhtemelen ne var diye. Şu şekilde bir üçgen bir kutuyla geliyor. Şimdi AliExpress'ten aldım bu arada. Söyledim mi hatırlamıyorum. Şu şekilde kutu açılımı var arkadaşlar. Güzel. Fena değil. Aslında tabii biraz yıpranmış. Kargo ile gelirken yıpratılmış. Tabii ister istemez. Şöyle sarılı bir şekilde geliyor. Hemen çıkaralım, köpüklerinden falan kurtaralım. Şöyle iki tane köpük. Yani güzel, sağa sola çarpmaması da önemli yani bu sayede. Şunu da atalım. Zaten herhangi bir şekilde kullanım kılavuzu falan yok içinde. Boş, sadece kutu ve aparat. Şimdi bunu bir çıkaralım. 14 bit arkadaşlar yazdığı kadarıyla. Yine söylüyorum, denemedim. Denemedim. Bunu deneyeceğiz. Videosunu da çekeceğiz. Yarışırken olsun, bir el freni, bir drift olaraktan. Şöyle bir köpük şeyli havalı sargıyla. Evet, cihazımız, aparatımız bu. Şimdi size şunu söyleyeyim. Kablosu çok kaliteli. Bez deniyor. Ne deniyor ona? Böyle şeyden yapılmış. Hani kıvrılmaya, böyle şey yapmaya, kırılmaya, plastik değil yani dışı. Örgü diyelim. Buraya lastikle tutturmuşlar.
Şöyle ben bir çıkarayım önce, bir kurtarayım şunu. Lastiğinden kurtaralım. Şöyle dursun. Şu şekilde devresi alttan baktığınızda bunun içinde ve yaprak yay var arkadaşlar. Yaprak yay var içinde. Şu şekilde de kitleme pozisyonu var. Tabii bunu bir ayarlamam lazım. Yay sertliği bence arkadaşlar iyi. Bunu ayarladıktan sonra oturayım. Yani yay sertliği güzel. Hissiyatı var. Hissiyatlı bir yay sertliği var. Ama şundan biraz şüpheliyim. Yani şu zamanla deforme olabilir. Bunu da tabii ileride bir şamrel gibi, yani hani lastik falan sarılabilir artık. Yani o şekilde olur. O size kalmış. Ben muhtemelen bu deforme olduktan sonra o şekilde kullanabilirim. Şuralardan açıları ayarlanıyor. Denemedim. O şekilde görülüyordu. Uzayıp kısalma şu an herhalde en uzun pozisyonunda sanırım. Bakayım şöyle bir. Yani şu an en uzun pozisyonda görülüyor. Gerçi şunu çıkartırsak biraz daha yukarı kayabilir. Sıktığımızda tabii değişebilir. Yani düz anlamda en uzun pozisyonda görünüyor. USB girişi var. Herhangi bir şekilde yazılım anlamında bir şeyi yok. Nasıl desem, bir barkod veya kodu yok. Bunu buradan çıkartacağız. Ben zaten bunu şimdi evet, bandını da çıkarttık. Bakalım bir uzunluğuna. Uzunluğu nasıl? Yeterli mi? İnşallah yeterli, çünkü yeri geliyor uzun bir yerde koyuyor. Şöyle bir sargının içinde gelmesi çok güzel arkadaşlar. Yani böyle rastgele dolamayla gelmemiş. Şimdi uzunluğu da bakalım bir. Şimdi ben kendi şeyime göre bakacağım. Yani şey kaliteli arkadaşlar. Örgülü olması kaliteli. Şimdi ben bunu şuraya ev haliyle bu arada yine <laughs> şuraya şu şekilde bağlamayı düşünüyorum. Tabi bunu açısını da ayarlayacağım. Biraz daha dik yapacağım. Kaldırabilirsem biraz daha dik şekilde kaldıracağım. Bu şekilde ayarlamayı düşünüyorum. Buradan da şöyle bakayım. Yani USB uzunluğu da kablo uzunluğu da bence gayet yeterli. Eğer yetmezse bence ortaya bir tane uzatıcı alınabilir. Şimdi dediğim gibi şöyle bir yay çok güzel. Yayın sertliği bence iyi. Ayarlanabiliyor mu? Şuradan bir ayar kısmı var. Muhtemelen de yani bunu sıktırıp azaltmakla ayarlanabiliyor. Diğer türlü bunun açıları ayarlanabiliyor mu bilmiyorum. Yani şurada kitleme anlamında. Yani kitleme anlamında muhtemelen ayarlanabiliyordur. Çünkü denemedim. İlk defa aldım. Kutu açılışıyla size şöyle baktığınızda bakalım bir şöyle nereye dayanıyor. Yani yay dayanıyor aslında. Hani yay buraya dayanmış. Şuraya dayanıyor. Yani Şununla da sertliği ayarlanıyordur diye düşünüyorum. Şu aparatıyla. Yani güzel. Bir de bunu şurası oynuyor. Şurası biraz oynuyor. Onu da aslında şuradan böyle bir vida atabilirlermiş. Çünkü devrenin olduğu kısım burası. Yani bunun altında hemen devre. Tüm işlemi yapan kısım orası. Ucunda da switch var sanırım. Yani tam göremedim ama yani muhtemelen bir switch var. Ben bunu şimdi bir bağlayayım. Bağladıktan sonra kamerayla tekrar çekimine devam edelim. Hem oyun içinden testlerine devam edelim. Hem de böyle arkadan nasıl bağladığımı da gösteririm size. Bu şekilde bir oradan tekrardan devam edelim. Şöyle tekrardan bakıyorum da şöyle. Yani şey güzel, işçilik güzel bu arada. Yani sert bir alüminyumdan malzeme. Çok ağır değil. Hatta hiç ağır değil yani. Ağır değil. Yani işçilik çok güzel. Kaliteli kullanmışlar. Mesela şurası oynuyor. Şimdi buranın oynamasına çok takılmayın. Çünkü burada sekman var. O çıkmaz. O sekmanı kırmadığınız sürece o sekman oradan kurtulmaz arkadaşlar. Orayla zaten işiniz yok. Şey olursa da bir tane pim atabilirsiniz yani. Ki zannetmiyorum. Orayla sizin bir işiniz yok yani. Bu bağlayacaksınız. Bunu çekeceksiniz. Yay sertliği güzel bence. Yani ben bu sertlikle kullanırım muhtemelen yani. Çünkü güzel. Şuradan tabii ayarlayabiliyorsunuz onun boşluğunu aldırıp biraz daha sıkı anlamında. Kablosunun uzunluğu da güzel. Siyahını aldım. 200 kusur liraydı aldığımda, hatırlamıyorum şimdi açıkçası. Çünkü bayağıdır bekliyorum. Hatırlamıyorum. Şimdi pahalanmış da olabilir. Kullanalım. Oyun içinde bakalım. Uyumlu mu Thrustmaster'ıma? Eğer uyumluysa inşallah görüşlerimizi de belirtir. Siz de ona göre karar verirsiniz. Hadi biraz da oyun içinde simülasyonun üzerinde deneyelim. Evet arkadaşlar, kutu açılımını yaptık. Şimdi el frenimizin testini yapacağım. Buradan ayrıca bir kamera daha ayarlamadım. Oyun içi nasıl reaksiyon verir? Hiçbir ayarda yapmadım bu arada. Hassasiyet çarçurt var mı onu da bilmiyorum. Hiçbir şekilde. Tanıttım sadece oyun içinde. Bu arada Thrustmaster'la da uyumlu. Herhangi bir sıkıntısı yok. Tanıdı yani. Şimdi biraz test yaptım çalışıp çalışmadığı için. Şimdi bunu biraz deneyelim nasıl tepkiler verecek. Onu test edelim. Bu arada ben 374 liraya Aldım AliExpress'ten 60 lirada, 61 lirada şeyi var, vergisi var. Ona göre küçük bir dipnot olarak söyleyeyim. Kontrol ettim, söylemiştim daha önce ama aklınızda da yani bulunsun fikir olması açısından. Ona göre sipariş vermek isteyen arkadaşlar da kendilerine ona göre ayarlarlar. Yavaştan kalkalım. AE86 ile şöyle bir drift yapmak istedim. Şimdi <clears throat> el freni ne kadar asılırsanız o kadar şey yapıyor. Geliyor ve bunu ayarlayabiliyorsunuz sanırım. Ama tabii ki şeyi güzel. Yani biraz da alıştırma yapmanız gerekiyor. Şimdi ben tuştan buna geçtiğim için yani AE86 ile de arabanın ismi zaten yanlama makinesi. <laughs> Bize gerek duymuyor yani. Yapma be. Her yerde kıskanıyor kardeşim bu BMW bizi. Her yerde kıskanıyor yani. <laughs> Hep önümüze çıkıyor. Yanlamamıza engel oluyor. Ama şey güzel arkadaşlar. Tokyo Drift misin be mübarek. Biraz ortalığı karıştırdık ama orada da karıştırıyorlar arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Nasıl ama? Ha? Olacak benden. Çarpma. Neyse sürttük sürttük çarpmadık. Arkadaşlar güzel 14 bit. Yani Thrustmaster'la da uyumlu olması çok güzel. Ve ben bunu bilerek burada denedim. Şimdi niye Forza'da denedim? Şöyle bir şey var arkadaşlar. Açık konuşmak gerekirse Forza'da mesela atıyorum tuştan veya joystick'ten herhangi bir tuş atamak isteseniz hemen onu algılıyor ve onunla devam ediyor. Direksiyonu devre dışı bırakıyor. Şuraya da. Şimdi o direksiyonu devre dışı bıraktığı için de biz ikisini aynı anda kullanamıyorduk. Şimdi ikincil olarak atamak istediğimde herhangi bir tuşu şeye nasıl desem joystick'e hemen ona geçtiği için ben önemli olan Forza'da bunu yapabilmesi. Project Cars'ta ve Assetto'da bu sıkıntı yok. Kesinlikle yok. Zaten bunu da bilerek test ediyorum. Bunu da deniyorum. Şimdi bunda boyut ayarlaması ve şekil ayarlaması yaptım. Zaten Instagram hesabımda da bu şeklini paylaştım. Sistemimi bağladım. Çok güzel arkadaşlar. Ayarlık sertlik derecesini size kalmış. Siz ayarlayabiliyorsunuz. Ne kadar çekerseniz o kadar. Çok çekerseniz kilitliyor. Bence şey anlamında çok iyi. Yani bugün 2700-2800 civarlarında şeyler Thrustmaster'ın Sparco el frenleri. Ama buna baktığımızda gerçekten bence çok olumlu, benim için çok olumlu ve hissiyatı da güzel. Yani burada bir el frenimizin olması, ayarlanabilir olması çok güzel. Bence tavsiye ederim. Yani şöyle biraz daha iyi anlayalım. Zaten kısa tutacağım bu videoyu. Önemli olan, zaten asıl önemli olan burada tanıtım videosu olduğu için. Ben biraz şeyde de yaptım drift. Yani bu drift değil aslında tabii. Drift bu değil arkadaşlar. Bu benim yaptığım yanlama. Ama benim için bu bile çok zevkli. Harika ya. Şey yoktu mesela. Ya şimdi rally'de bu çok işime yarayacağını düşünüyorum. Şimdi drift bu işin görseli biraz daha. Rally de benim işime yarayacak. Çünkü şöyle söyleyeyim, rally'de e-spor işine adım atmayı düşündüğüm için çok iyi, çok iyi, çok zevk alıyorum. Gerçekten el frenin olması arkadaşlar. Neyse şuraya bir ortalığı dağıtalım. Oraya vurmamak istedim ama biraz o yüzden kontrolü kaybettim. O da bizim şeyimiz olsun. Nazar boncuğumuz. Yani el freni olması güzel. Bıraktığında orada lastikleri falan var. Ya bence fiyat anlamında da çok uygun. Kesinlikle tavsiye ederim. Neyse. Çöpün içinden dolarlar çıktı arkadaşlar. Şehri birbirine katmaya başladık. <laughs> Yani hissiyat anlamında güzel. Yanlış yaptık. Orada biraz fazla gaza dokunduk. Burada bir elinizin altında el freni olması bence çok çok iyi. Yani ne kadar asılırsanız o kadar şey yapması da güzel. Tuştan kurtulduğuma gerçekten çok sevindim ya. Yani tuş dönüyor direksiyonun üzerinde falan, yani gerçekten Şimdi böyle videoyu yani AE86 ile de yapmamın sebebi yani bu arabaya yakışırdı diye düşünüyorum. Gücü yetmiyor. Gücü yetmediği için lastikler de biraz daha spor olması lazım. Zaten genel itibariyle stok araç. Yani ne kadar asılırsanız o kadar yavaşlatıyor aracı. O çok güzel yani. Şuralar biraz ölü gibi sanki. Yani şu başlangıçlar ölü gibi. Yok yok değil. Şey yapıyor. Yani biraz tutuyor, evet. Yani şu kadarlık bir mesafe ölü gibi ama bence o ayarlanabilir. Ben şimdi o kadar asıldım mesela, o kadarlık bir mesafe için asıldım. Bence güzel. Çünkü şöyle zaten debriyaja basıp el freni asılmanız gerektiği için yükteyken çok belli etmeyebiliyor ama yani vitesteyken çok belli etmeyebiliyor ama genel itibariyle çok şey yani ne kadar asılırsanız o kadar baskı uygulaması çok çok harika. Şöyle durağımıza getirelim arabamızı. İnşallah bir fikir oluşturmuştur arkadaşlar. Fiyat anlamında da. Üzerinde dediğim gibi şey yok. Marka yok. Herhangi bir şey yok. Kullanım kılavuzu veya garanti belgesi yoktu. AliExpress'ten aldım dediğim gibi. 61 lira bir vergisi vardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Zaten bundan sonraki ekipmanlarımın içinde bu da var. Rally'de olsun, Project Cars olsun. Kullanabildiğim yerlerde mümkün olduğunca kullanacağım. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.